Herkese merhaba. Bugün modern yaşamın en kafa karıştırıcı konularından birini masaya yatırıyoruz. Takviyeler ve performans artırıcılar. Reklamlar, sosyal medya ve hatta arkadaş tavsiyeleriyle sürekli bir vitamin, bir mineral ya da bir toz kullanmaya teşvik ediliyoruz. Peki bu ürünler gerçekten birer sağlık iksiri mi yoksa bilinçsizce kullanıldığında birer tehdit mi? Bu labirentte yolumuzu bulmak için en güvendiğimiz rehberimiz diyetisyen Saniye Anne yeniden bizlerle. Hoş geldiniz Saniye Anne. Herkesin bir takviye kullandığı bu çağda ilk sormamız gereken soru ne olmalı?
Hoş buldum Aslı. Çok kritik bir noktadasın. Sorulması gereken ilk soru şudur. Benim buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bakın, bu ürünlerin adı besin takviyesi. Yani ana beslenmenin yerine geçen değil, eksik kalan bir parçayı tamamlayan, takviye eden ürünler. En büyük hata, kötü beslenme alışkanlıklarını bir avuç hapla telafi etmeye çalışmaktır. Danışanlarıma hep söylerim. Siz tabağınızı düzeltmedikçe dünyanın en pahalı takviyesini de alsanız, temeli çürük bir binanın üzerine mermer döşemeye çalışırsınız. Önce temel, yani beslenme, sağlam olacak.
Peki ihtiyacımız olup olmadığını nasıl anlarız? Örneğin D vitamini veya B on iki eksikliği çok yaygın. Bir doktora danışmadan herkeste vardır, bende de vardır diyerek kullanmaya başlamak ne kadar doğru?
Bu yapılabilecek en tehlikeli şeylerden biridir. Komşum kullanıyor, bana da iyi gelir mantığı sağlıkta felakete davetiye çıkarmaktır. Her bireyin vücudu, yaşam tarzı, genetiği farklıdır. Bir takviyeye ihtiyacınız olup olmadığına ancak ve ancak güncel kan tahlillerinize bakan bir hekim karar verebilir. Örneğin, bilinçsizce yüksek dozda D vitamini almak, vücutta kalsiyum birikmesine ve böbrek taşı gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Yağda eriyen vitaminler A, D, E, K vücutta depolanır ve fazlası toksik etki yaratabilir. Bu bir oyun değil, kimyasal bir müdahaledir. Önce ölçüm, sonra hekim kontrolünde takviye. Sıralama budur.
Bir de performans artırıcı olarak pazarlanan ürünler var. Özellikle spor yapanların sıkça kullandığı kreatin gibi takviyeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunlar masum mu?
Performans artırıcı kelimesi çok dikkatli kullanılmalı. Kreatin gibi bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış ürünler var evet. Ancak bu ürünler belirli bir amaç için belirli bir spor disiplininde belirli bir dozda kullanıldığında işe yarar. Kreatin, kısa süreli ve patlayıcı güç gerektiren sporlarda hücrelere hızlı enerji sağlamaya yardımcı olur. Ama ofiste oturarak çalışan birinin gün içinde daha enerjik olayım diye kreatin alması anlamsızdır ve böbreklere fazladan yük bindirmekten başka bir işe yaramaz. Bir danışanım vardı, genç bir çocuk. Sadece fitness salonunda daha ağır kaldırmak için internetten gördüğü bir performans artırıcı karışımı kullanmış ve ciddi kalp çarpıntısı şikayetiyle acile başvurmuştu. İçinde ne olduğunu bile bilmediği uyarıcılar yüzünden sağlığından oluyordu. Unutmayın, hızlı çözüm vadeden her şey genellikle gizli bir risk taşır.
Verdiğiniz bu hayat kurtaran bilgiler için çok teşekkür ederiz Saniye Anne. Gördüğünüz gibi konu sağlık olduğunda kestirme yollar genellikle en tehlikeli olanlardır. Bu videonun takviye kullanımına daha bilinçli yaklaşmanıza yardımcı olmasını umuyoruz. Eğer içeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi, konu hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorum olarak yazmayı unutmayın. Sağlıkla ilgili doğru bilgiler için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.